Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. on üç Mart iki bin yirmi beş itibariyle piyasa kapanışı yine yüzde bir buçuğa yakın pozitif oldu. on bin yedi yüzlerin üzerinde kapanış gördük. Günün son saatinde bir ufak tefek geri çekilmeler olsa da, bir sallantı olsa da artık bunlara pek prim verilmeyecek. Bildiğiniz gibi yön net bir şekilde artık yeni tarihi zirveler arkadaşlar. Buralara hazır olacağımızı biliyorduk. Bugün beş tane yine ortalama değerimizle birlikte, yani genel rotayı sizlerle birlikte inceliyoruz. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Gördüğünüz gibi günlükteki tüm ortalama değerlerimiz dokuz bin yedi yüz seksenlerden itibaren yukarı çok net bir şekilde dönmüştü. Artık on bin yüz ellilerin üzerinde de hareket iyice kopar gider demiştik. Bu saatten sonra da durmaz hesabını yapmıştık. Öyle de oldu. Şimdi haftalığa geldiğimizde haftalıkta da ortalama değerlerimiz dokuz, yirmi ve elli haftalık ortalama değerler güzel bir şekilde çalıştı. Sol kulptaki hareketin benzerini burada da yaptı. Biraz da süreyi uzattı gerektiğinden fazla. Keşke uzatmasaydı ama işte oluyor. Bizim borsamızda bunlar arkadaşlar bildiğiniz gibi kritik mevzular ama problem yok. Vakti saati geldiğinde rota tekrardan yukarı doğru dönüyor gördüğünüz gibi. Burada da net bir şekilde yukarıyız. Zaten dokuz aylık ortalama değerimiz de korunuyordu. Ne zamandan bu yana? on birinci aydan itibaren sinyal gelmişti. Erken pozisyon avantajı demiştik. Özellikle bankalar önderliğinde bu durum başlamıştı diye belirtmiştik. Biraz yine bu yılbaşı sonrası bir sarsıntılı bir süreçte oluştu ufak tefek. Orayı da atlattık. Önümüz arkadaşlar artık açıldı. Şimdi karşımızda ne var? Şimdi Merkez Bankası'nı bir kenara koyalım. Ee, enflasyon e, tartışmalarını bir kenara koyalım. Zaten P P K kararının e, raporu da yayınlandı. Orada da Merkez Bankası biraz daha net olması gerekiyor. Çünkü faiz indiriyor. Aynı zamanda sıkı duruşu da korumak istiyor ki öyle de oluyor zaten. Piyasa daha fazlasını istiyor. Yani piyasa Merkez Bankası'nın üzerinde baskı kuruyor ama bu baskı sonuç vermez arkadaşlar. Bir anda bir para bolluğu yaşatmayacaklar. Yılın ilk yarısına kadar kontrollü bir eğilim görüyoruz. Çünkü e, Fed'in de artık Mart ayı itibariyle, yani bu ay itibariyle bir faiz indirimi yapmasa bile bir sonraki para toplantısında muhtemelen faiz indirimine Fed de başlayacak. Yani beklentinin öncesinde bir faiz indirimi başlayacak. Çünkü A B D borsalarında da sert satış baskısı kısa vadede hızlandı ama orada trendlerde bir bozukluk yok. Her parasal gevşeme öncesinde borsalarda bu tarz hareketleri biz görürüz. Yine A B D borsalarında aynısı oluyor. Diğer taraftan baktığımızda A B D borsaları özelinde Çin'in o taraftaki tahvil hamlesi bu tarafı da etkiler mi? Şimdi arkadaşlar Türkiye tüm dünya piyasalarından ekstra bir pozitif ayrışma içerisine girdi. Aynı zamanda gelişmekte olan bir ülke piyasası, bunu unutmayalım.
Çin, Avrupa, e, A B D eksenindeki savaş, daha doğrusu Çin'i bir kenara şu anda bırakıyoruz. Avrupa, A B D arasındaki gerginlikten Türkiye piyasaları, Türk şirketleri ciddi derecede pozitif etkilenecek ve dördüncü çeyrek bilanço dönemi de bitti. En kötüyü de geride bıraktık gibi duruyor. Bundan sonra iki bin yirmi beş ilk çeyrek bilançoları takip edilecek. Burada da pozitif gelişmeler bekleniyor. Yani karşımızda aslında siyaset olarak çökmüş bir Amerika Birleşik Devletleri görüyoruz. Çin'in tahvil hamlesiyle ekonomik olarak da çökmek üzere olan ve mecbur istikamet bir faiz indirim döngüsüne hızlı bir şekilde girip ve piyasalara mecburi olarak parasal bolluğunun yaşatılması bekleniyor. Yani güçlü ordusu da bu düzende artık son bir tur daha güçlü kalmaya devam edecek ve sonrasında A B D ordusunda da küçülmeleri zaten önümüzdeki ilerleyen orta ve uzun vadede takip edeceğiz arkadaşlar. Bu işler böyle. Yani Osmanlı'dan sonra çöken devlet muhtemelen Amerika Birleşik Devletleri olacak ve akabinde tabii ki Avrupa olacak gibi duruyor. Bunlar önemli konular. Şimdi tabii diğer taraftan hisse özellerde de vesairede kritik değerlendirmeler yapıyoruz. Kur, altın tarafında da değerlendirmeler yapıyoruz. Altının genel görüntüsü de pozitif, kısa vadeli tekrardan direnci aştı ve hareket yukarı doğru zaten gitme eğilimindeydi. Bunu da belirtmiştik. Burada da yön pozitif. Nereye gidiyoruz şimdi? üç bin yedi yüz liraya doğru hareket başladı arkadaşlar. Göstergeler tekrardan pozitife döndü. Bugün de R S yetmişin üzerinde bir kalıcılık göstermeye başladı. Bu tarafta iyi esiyor. Burada da sorun yok. Kısa vade geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirildi. Zaten ana trend çok kuvvetli bir şekilde korunuyor. Bunda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Şöyle kırmızı renkte işaretleyeyim, kalınlaştırayım. Bu çizgi bizim arkadaşlar en önemli ana damarımız. Onun öncesinde bize sinyal verecek hatta zaten bu siyah renkteki çizgi. Yani bunlara baktığımızda gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Muhtemelen şöyle baktığımızda bir üst banda artık geçtik geçeceğiz gibi bir durum var. üç bin beş yüz otuzların üzerinde bir üst banda arkadaşlar oturacağız gibi duruyor. Çok sürpriz bir durum olmaz ise ama işte baktığımızda Rusya-Ukrayna savaşının son bulması, bir resmi anlaşma, İsrail'in sakinleşmesine yönelik beklenti, Tayvan meselelerindeki durulma, bunların hepsi e, arkadaşlar güvenli liman talebinde risk algısını biraz e, düşürebilir, bunu söyleyeyim. Siz de bu taraflarda bence dikkatli olursanız iyi olur. Yani bence yatırımlarınızın büyük bir kısmını ya da yüzde ellilik kısmını altında bekletmek için artık bu saatten sonra risk görüyoruz. Çünkü gelen iyi bir A B D enflasyon verisi var. Beklentinin altında geldi. Çekirdek veri de keza aynı şekilde geldi. Bu da e, Powell'ın elini kolaylaştıracak. Ve diğer taraftan kriptolara bakıyoruz. O taraflara da e, artık bir yönelim olacağını ben düşünüyorum ve çok güçlü bir hareket gelecek ama seçici bir hareket olacak bu.
Oluk oluk para akacak. Yani bu net bir şekilde ortada. Biz de zaten buna hazırlanıyoruz ve önceden de pozisyon almaya başladık ve iyi de oldu. E, enflasyonu kontrollü bir şekilde düşürüp e, bununla birlikte de faizi önemli seviyelere çekip yüzde otuzun altında da piyasaya o istenilen parayı Merkez Bankası enjekte edecek gibi duruyor. Yani bu yılın son çeyreğinde o parasal gevşeme olayını bir miktar rahat bir şekilde yaşayacağız gibi duruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Borsa gider. Kriptolarda tehlikeli bir yükseliş göreceğiz. Bakın bu tehlikeli olacak. Yani on dokuz Mart iki bin yirmi beş özellikle çok kritik geçecek ve cumartesi günü yapacağımız olan bu yedi nolu kripto analizi çok önemli olacak. Özellikle bu belirteceğim altcoin'ler milat kabul edilecek bu dönemde. E, bu görülmemiş bir şahlanış diye ben düşünüyorum. Ama bunun tabii kıyımı da o derece olacak. E, bu şahlanış yapacak olan e, kripto e, paralarda, yani altcoin'lerde kıyım yani bugün bu seviyelerden alındığında sizi üzmeyecek. Ama birçok coin'de bu kıyım e, bitirici olacak. Bunu da söyleyeyim. İşler buralara doğru gidiyor. Bitcoin ve dolar endeksi ters korelasyonda çalışıyor her zaman bildiğiniz gibi. Dolar endeksinde bir düzeltme durumu devam ediyor. Bu bizim istediğimiz bir şey. E, aşağı yukarı yüz seviyelerinin altında net bir kalıcılık gördüğümüzde de piyasalara durdurulamayacak bir para enjektesi göreceğiz. Bu sadece Türkiye piyasaları için değil, riskli varlıklara özellikle çok ciddi derece bir yönelim olacak. yüz on beş yüz yirmi hedefleri ne oldu dolar endeksinde? Şu an için çöp olmuş gibi duruyor. Tekrardan dolar endeksinde yüz altıların üzerine geçmediğimiz sürece bir problem görmüyoruz. Evet, tedbirli duruş devam ediyor. Ortalama değerlerde bir bozulma yok. Aylığa geldiğimizde dokuz ve yirmi aylığın altında kalıcılıklar görüyoruz. Ama en önemlisi elli aylığın altında kalıcılıklar görmek ve yüz aylık ortalamanın altında. Burası da yüzlü seviyelerden geçiyor. Kabaca şu en son iğnelenen bölgenin altına bizim gelmemiz gerekiyor. Bu tarafta da bunu görmemiz gerekiyor. Daha doğrusu biz buraya <laughs> gelemeyiz de e, Fed'in bunu destekleyici hamleler olması lazım ama buraya doğru gidiyoruz. Şu an yüze doğru iniyoruz. Burada da altın destek buluyor ve kendine de alan açıyor. E, tabii para ilk etapta güvenli liman olarak A B D tahvil faizlerini görüyor her zaman olduğu gibi. İkinci etapta altını görüyor ve orada da risk algılarına bakacağız. Jeopolitik anlamda işte Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail'in sakinleşmesi, Tayvan meselelerindeki sakinlik ve tabii en önemlisi Trump'ın tarife çılgınlığının artık bir kenara bırakılması gerekiyor. İşte yüzde elli yapacağım, geri vites yapacağım. Avrupa'ya bugün işte E, uyandı, misilleme yapacağım diyor. Yani garip garip tavırlar içerisinde bu tarafta cazibesini yitirecek gibi duruyor. Yani aslında altında da bir miktar böyle bir haberci durum var gibi duruyor. Yine tedbirli ve temkinli bir duruş olursa ben problem olacağını zannetmiyorum. İşte bu tarz güvenli limanlarda, bu gibi dönemlerde çok fazla pozisyonda kalmak doğru olmayabilir ki olmaz zaten. Ben bu stratejiyi devam ettireceğim. Siz ya da bir başkası devam ettirmez, bilemem. Ben biraz daha riskli varlıklara yönelme taraftarıyım bu dönemde olduğu gibi. Borsa zaten pozisyonlarımı koruyorum. Kasım ayından bu yana pozisyonlarımda değişiklik yapmayıp olabildiğince imkanlarım dahilinde artırmaya devam ediyorum. Bunu da hisse özellerde zaten belirtiyorum. Hangi hisselerde ne kadar aşağı yukarı alım yaptığımı da belirtiyorum. E, sattıklarımı da zaten belirtiyorum tavsiye niteliği olmadan. Keza kriptolarda da aynı şekilde belirtiyorum ama kripto tarafı biraz farklı. Çünkü burada şu anda aşağı yönlü bir çöküş havası kabullendirildi ama bu mümkün görünmüyor şu anda. Teknik ve temel anlamda da mümkün görünmüyor. O yüzden bir ayın on dokuzunu bir görelim. Fed'i bir takip edelim. Neyin ne olacağını o zaman karar veririz ama bu aylık kapanış milat olacak. Yani bu ayki pozisyonlar çok ince analiz edilmeli, çok ince okunmalı. Aksi takdirde yine büyük bir pişmanlık oluşabilir. Ufak bir teknik hareket daha aşağı oluşabilir mi? Bunu değerlendirmiştik bir önceki e, salı günü, e, çarşamba günü dün yapmış olduğumuz kripto analizini şurada da paylaşmıştım. Ufak bir teknik hareket daha olabilir. Burada al satı çok riskli görüyorum. Kaldıraçı zaten kaldırıp bir kenara attık. Böyle işlere bulaşmamak gerekiyor. Ee, yukarı doğru bir long hareketine de kaldıraçta bulaşmamak gerekiyor. Çünkü e, orada da tehlikeli hareketlere hazır olacağız. Pumplar ve dumplar yukarı giderken de devam edecek. Çünkü piyasaya hacim kazandırılması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden işte başlasın bir anda otuz kırk x gitsin, bu mümkün görünmüyor bugünün koşullarında. Bir iki pump dump daha böyle bir yukarı bir aşağı doğru böyle bir sarsıcı hareket daha olacak ama her seferinde bir üst noktaya konabilecek altcoin'leri seçebilmek ve bunları tespit edebilmek çok çok önemli. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şöyle Euro dolar paritesine baktığımda orada bir ne, durum ne şekilde, bir günlüğe gelelim bir bakalım. Kısa vadede pozitife döndük. Burası güzel. Dolar endeksinde yüz, burada bir on iki bandı çok önemli. Buranın üzerine geçmediğimiz sürece teknik anlamda dikkatli olacağız ama dolar endeksinin düşmesi, euro doların artması bizim işimize gelen bir durum. Bunu biliyorsunuz. Grafiği sıfırlayayım. Şöyle iki yüz haftalık turkuaz renkteki ortalamaydı. Tekrardan ihlal etmeye çalışıyoruz. Daha önceki kalıcılıklarda da bir on iki bandı çalıştı. O zaman ne yapacağız? iki yüz günlük ortalama değeri değil de bir on iki bandını burada takip edeceğiz arkadaşlar. Bizim için direnç burası. bir on iki hattı. Şöyle bir ne görüyoruz? Büyük bir çanak.
Şöyle bir kulp diyebilir miyiz buraya? Pek denilmez ama yani burada büyük bir çanak var arkadaşlar. Bu çanağı takip edeceğiz. Yani biz bunu şöyle kabul edelim. bir on ikiyi kırarsa güzel şeyler bizi bekleyecek buralarda. İşte bir yirmi beşlere doğru hareketleri göreceğiz. Tabii Trump'tan bir dengesiz bir hareket görmediğimiz sürece. Uzun vadede zaten Euro dolar paritesi bir düşüş eğilimindeydi. Arbitraj içinde arkadaşlar, yani kesin bir arbitraj uzun vadede bir on iki hattının üzerine gelecek olan hareketlerde dolar sat euro al gayet mantıklı olacaktır. Yani ben illaki dövizde kalacağım diyenler varsa, hangi dövizi neyle takas yapacağım, yani arbitraj yapacağım diyenler varsa özellikle euro dolar arasında, heh, bu grafik işte sizin grafiğiniz arkadaşlar. Bu sarı görmüş olduğunuz direnç o kadar kritik bir direnç. Dolar endeksinde yüzün aşağı yönlü kırılması, euro dolar tarafında da bir on ikinin yukarı doğru kırılması inanılmaz derecede piyasalarda bir parasal hareketliliği beraberinde getirecek. Yani para bize akacak. Onu net bir şekilde görebiliyorum. Ben pozisyonlarımı bozmuyorum. Riski alıyorum kendi adıma ve bu şekilde devam edeceğim. Mevduatmış, işte fonmuş, şuymuş, buymuş, tahvilmiş vesaire. Zaten yabancının tahvil satışlarını görüyorsunuz içeride. Tahvil sat, hisse al pozisyonlarını. E, fonlarda da hareket eğilimi artık kesildi. O taraflarda dikkatli olacaksınız. Son dönemlerde zaten iyi bir pazarlama yapıldı, bir gel gel yapıldı. Para daha çok riskli varlıklar arkadaşlar. Güvenli limanlardan çıkış zaten gördüğünüz gibi tahvil piyasasında da başladı. F E D mecbur istikamet o faizi indirecek. Başka hiçbir türlü şansı yok. Durumlar böyle. Benim fikrim, öngörüm de bugünlük bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kanalımızın katıl butonundaki ayrıcalıklara bekliyorum. Bir ayda olsa kendinize bir şans verin. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Kendinize tekrardan çok çok iyi bakın.